Stanford Üniversitesi'nin yapay zeka ile ilgili her yıl yayınladığı raporun ikincisi 2024 raporu yayınlandı. Böyle bir şey. İki parça halinde ancak birleştirdik. Ve sizin için baktım. Şimdi Stanford Üniversitesi'nin yapay zeka raporu olunca bununla ilgili haberler görmüş olduğunuzu tahmin ediyorum. Fakat o haberlerin büyük bir çoğunluğu yurt dışı etkili olduğu için Türkiye ile ilgili bilgiler ve Türkiye ile ilgili araştırmaların bir kısmının olduğunu zannetmiyorum. Şimdi size büyük pencereden bakarak Türkiye'de yapay zeka dünyası nereye gidiyor ondan bir parça bahsetmek istiyorum. Birkaç tane grafiğim var. Öncelikle şu grafikleri bir düzene sokalım. Evet. Şimdi birincisi benim öncelikli grafiklerimden birisi Private Investment in AI by Geographical Area. Yani Türkiye'deki, daha doğrusu dünyadaki özel yapay zeka girişimleri noktasında dünya nereye gidiyor? Onunla ilgili bir bilgi ve bu yatırımlardan bahsediyoruz. Bu yatırımlar listesinde Amerika birinci sırada. Ben burada 3, 6, 9, 10 tane ülke görüyorum. 1 Amerika, 2 Çin, 3 İngiltere, 4 Almanya, 5 İsviçre, pardon İsveç özür dilerim, Fransa, 6 Kanada, İsrail, Güney Kore ve India yani Hindistan sırayla geliyorlar. Burada ne yazık ki ismimiz geçmiyor. Peki ikinci şeye bakalım, önemli tabloya bakalım. Granted AI patents per 100,000 inhabitants by country 2022 listesi bu. 2022'de patent listesi, yapay zeka ile ilgili patentler listesi. Güney Kore 1 numara, Lüksemburg 2 numara, 3 Amerika, 4 Japonya, 5 Çin, 6 Singapur diye gidiyor. Bu listede de bizim ismimiz en altta Litvanya var. 3, 6, 9, 12, 15 tane ülke listelenmiş. Bu ülkeler arasında Türkiye yok. Bundan sonra bahsedeceğim. AI Talent Concentration by Gender 2016 ve 2023 arasında, yani 2016 ile 2023 arasındaki yapay zeka ile ilgili talent, yani kişilerin yapay zeka ile uğraşan insanların konsantrasyonları erkek ve kadın olarak listelemişler. Bu listeye baktığımızda ne görüyoruz? Türkiye'yi göremiyoruz. Toplamda kaç ülke var? 2, 5, 7, 7 kere 4, 28, 30 ülke var. 30 ülkenin içinde Türkiye'yi göremiyoruz. Bunların arasında Uruguay falan da var. Bu ne demek? Bu şu demek, Türkiye'de rakamlar hala hiçbir yerde yok. Yani Türkiye'de yapay zeka konusunda çalışan insanların sayısı konusunda bir fikir alamamış Stanford Üniversitesi, bunu görüyoruz.
Şimdi iyi, yani bir yerde Türkiye'yi bulacak mıyız? Bulacağız, evet. Türkiye'yi bulduk. Number of Industrial Robots Installed by Country 2022. 2022 yılında robot install etmiş, yani robot bulundurmuş ülkeler listesi var burada. Tabii Çin en üstte, hem de çok ezici bir üstünlükte 290 tane robottan bahsediyoruz. Hemen arkasından gelen Japonya'nın 50 tane robotu var. Amerika Birleşik Devletleri 39 robot var. Güney Kore 31 robot. Almanya 25 robot. İtalya 11 robot. Tayvan ne demiş? 7.80 diye iniyor aşağı doğru. Fransa 7.40, Meksika 6, Singapur 5.90, Hindistan 5.40, İspanya 3.80 ve Türkiye 3.70. Demek ki Türkiye'de robot install edilmiş, onu görüyoruz. Yani ve ilk dünyadaki 3, 6, 9, 12, 13. ülke görünüyor 15 ülkelik listede. Şimdi çok ilginç bir liste var. Bu listede Türkiye ikinci sırada. Annual Growth Rate of Industrial Robot Installed by Country 2021-2022. 2021-2022 senelerinde install edilen robotlar listesinden bakıldığı zaman yükseliş oranı, yani yükseliş oranı dediğimiz şu demek. Demek ki 2021-2022'den önce Türkiye'de robot yokmuş. Çünkü ikinci sıradayız. Singapur %68'de birinci sırada, Türkiye %22 ile ikinci sırada. Burada da 15 tane filan şey var, ülke var. Burada ilginç olan sıfırın altında olan ülkeler var. Yani growth rate'i sıfırın altına düşmüş. Yani install edilmemiş ülkeler var. Hatta install edilenlerin bir kısmının gittiği ülkeler var diyelim listede. Onlarda ilginç bir durum var. 4 tane ülke var. Birisi Almanya, ikincisi Tayland, üçüncüsü Tayvan, dördüncüsü de Kanada. Yani en fazla yüzde eksi 24 ile Kanada growth rate'i inanılmaz düşmüş ülkeler arasında görünüyor. Deinstallation'dan bahsedemeyiz burada da, aslında growth rate'in düşmesinden bahsediyoruz. Growth rate'in düşmesi de önemli. Şimdi New Informatics, CS, CE and IT Masters Graduated by Country in Europe 2022. Avrupa'da ülke bazında IT sektöründe, CS ve CE sektöründe master degree'si alan, graduate alan insanlar listesine bakıldığı zaman United Kingdom bir numara.
Germany 2 numara, Almanya. United Kingdom, İngiltere 1 numara, Almanya 2 numara, 3 numara Polonya, Türkiye değil. 4 numara İtalya, 5 numara İspanya, 6 numara 2070, 2677 ile Türkiye. Bizim arkamızdan da Romanya ve Netherlands yani Hollanda geliyor. Şimdi bu listenin önemi ne? Bu liste Avrupa'yı içerdiği için biz listede yer bulabilmişiz. Amerika'yı ve Çin'i işin içine kattığımız zaman büyük ihtimalle bu listenin dışında kalırız ilk 15'te. Ama Türkiye'nin ilk 15'te Romanya, Hollanda, İrlanda, Çek Cumhuriyeti, Finlandiya, Avusturya, Switzerland, İsviçre, Portugal ve Norway listesinde ilk 15'te 5. sırada yer alması güzel. Percentage change of new informatics, yani şunu söylüyoruz. Genel olarak yükseliş var mı? Yani yükseliyor mu 2021, 2012, 2022 arasında yükseliş olmuş mu diye. Almanya'da yükseliş olmuş %259 oranında. Türkiye'de de %197 oranında yükseliş olmuş ikinci Avrupa standartlarında. Yani bu ne demek? 2021-2022'de bir hızlanmışız. Hem robot almışız hem de aynı zamanda Master Degree'si olarak CSCI ve IT'yi önemseyen Master Degree'si yapan insanların sayısı artmış. Bir tane daha listemiz var. Products and services using AI have more benefits than drawbacks by country, yüzde of total, ondan sonra 2022 versus 2023, yani 2022-2023 seneleri arasında yapay zeka servisleri alan ülkeler listesinde benefit, yani bundan karlılık alan ülkeler arasında mıyız? Evet, Türkiye burada Endonezya, Tayland, Meksika, Malezya, Peru'dan sonra 6. sırada yer alıyor. Burada gelişmiş ülkelere çok da fazla denk gelmiyoruz. En sonlarda Kanada, İngiltere ve Fransa var. Liste kaç ülkelik diye bakıyorum. Oldukça fazla, 3, 6, 9, 12, 15. O zaman büyük ihtimalle 30, 18, 21, 24, 27, evet 30 civarında, 30 civarında ülke listelenmiş durumda. Dolayısıyla şunu görüyoruz. Bir de hani en sona bıraktığımız bir grafik vardı. O grafikte sonra konuşacağız. Ama Türkiye'nin durumu şu. Yapay zeka liginde, dünya liginde şunu gösteriyor. Bir, yapay zeka liginde yokuz dünya standartlarında. İki, Fakat insan geliştiriyoruz. Şu aralarda bu noktada yükselme görüyoruz. 3, şey olarak endüstride robot kullanımı olarak fena değiliz. 4, yapay zeka servislerini kullanma noktasında iyiyiz. Bu ikisi tüketim. Onlar önemli değil. Önemli olan uzun vadede yapay zekadan kazanma ihtimalimiz var. IT sektöründe master degree yapanların sayısının artması güzel bir haber. Bu bence bu kadar diye bakmak lazım. Bu noktadan bakmak lazım. Bir de ikinci bir şey var, önemli nokta var. Benim gördüğüm önemli noktalardan bir tanesi. Training Compute of Notable Machine Learning Models by Domain 2012-2023 seneleri arasında multimodal ya da vision ya da language olarak baktığımız zaman yapay zeka sektöründe hangi büyük domainleri, büyük alanları görüyoruz? Birisi en üstte bir kere Gemini Ultra var. Biliyorsunuz Google'ınki. Hemen altında GPT-4 var. Yani OpenAI geliyor görünüyor. Onun altında da Claude diye okunması doğrudur diye tahmin ediyorum. Claude var. Hemen altında da PaLM geliyor yine Google'ın ve Llama geliyor Meta'nın. Onun altında da Megatron, Turing, NLG geliyor. O da Microsoft'un. Şimdi benim bu listede en çok dikkatimi çeken şey 6. sırada University of Washington'ın Roberta Large denilen bir uygulaması geliyor ki bu Google'un BERT'inin üzerinde görünüyor. Ve yine Google'un Transformer'ın hemen altında Toronto Üniversitesi'nden AlexNet geliyor. Yani şunu görüyoruz. Üniversitelerde bu yapay zeka işine girdiler ve üniversitelerin çok şansı var. Yapay zeka konusunda iyi olma şansı var. Dolayısıyla bu alanı bence göz ardı etmemekte yarar var. Şimdi şeye de bakıyorum, hani hangi alanlardalar. Genelde bu işin kralları OpenAI, Claude ve Gemini multimodal alanındalar. Vision'da çok fazla bir şey görmüyoruz. Bir tek University of Toronto Vision alanında listenin en sonunda 15 şeylik listenin en sonunda, daha doğrusu grafiğin en sonunda. Bir de arada University of Washington'un ürettiği şey ise language modeling tarafında önemli. Yani ben şunu anlamıyorum. Ben bir üniversitenin rektörü olsam yapay zeka gibi bir alan önüme açılmışken orada çok hızlı bir şekilde koşmak lazım. Çok hızlı koşmak lazım. Çünkü yapay zeka tam üniversitelerin çözebileceği konulardan bir tanesi. Çok güzel malzeme var ve çok güzel çözülebilecek bir data yapısı ve bir sürü insan var içeride. Dolayısıyla üniversitelerin bu alanı mutlaka doldurması gerektiğini düşünüyorum. Türk üniversitelerini de inşallah bir gün bu listelerde görürüz diye umut ediyorum. Yine Boğaziçi Üniversitesi'nde yeni yeni bölümler falan açılmış ama yani hani Eski Boğaziçi değil. Onu söylemekte sanki fayda var gibi geliyor. Neyse, yapay zeka konusunda Stanford Üniversitesi'nin hazırladığı rapor bu noktada önemli. Bu raporu değerlendirmekte yarar var. 500 sayfa civarlarında bir rapordan bahsediyoruz. Benim gördüğüm hani şeyden bahsedersek bir sürü başka güzel konular da var. Yani eğlenceli konular da var. Bunların büyük bir kısmını haber bülteni olarak bir yerlerde göreceksiniz. Ama Türkiye ile ilgili bakıldığı zaman nelere bakılması gerektiği ile ilgili size genel olarak bir özet verdiğimi zannediyorum. Zaten özeti bile 12 dakika olmuş.